Nice. Aşısız Türko.
Perşembe akşamı saat 19'dan başlayıp 17 Mayıs 2021 Pazartesi sabah 5'e kadar sürecek şekilde tam kapanmaya geçiyoruz.
I have many, much more rights than the locals do.
<laughs> Misery aşısızım.
And I can basically do whatever I want. And so it
Ben bu olaydan çok geç haberim oldu. Turistlerin çok rahat gezebildiğiyle ilgili. Kapanmaya 2 gün falan yani kapanma bitmeden 3 gün falan önce. İyi ki daha önceden haberim olmuş, yoksa psikolojim biterdi.
it feels good.
Aşım yok, gelmeyin. Wow. Fotoğrafı gördüm ben de. Benim bu fotoğrafla haberim oldu işte.
Abi pazartesi.
O olay şey değil mi? Yabancı turist RP'si yapıyorlar. Wow. Biraz üzücü ya. Lan evde CS oynama fırsatı işte. Kapanma oğlum, ne güzel. Oğlum yaklaşık zaten 2 senedir evde CS oynama fırsatı. Global Elite olmadıysan bak konuşma bak. Canımı sıkma benim. Akli dengemi yitireceğim artık. Zaten 2 senedir CS zamanı. 2 senedir evde CS zaten. Spitting facts ya. Böyle böyle avutuyoruz ya. <laughs> Kopyum. Ben de CS oynarım. <laughs> LoL'de rank kasarım. Zaten çıkmak serbest olsa da çıkmazdım ki. Kopyum.